Önder Bey, Kınay Lojistik'i temsilen buradasınız. Hoş geldiniz tekrar. Kısaca Kınay Lojistik'i tanıtabilir miyiz?
Hoş bulduk. Memnuniyetle. Kınay her ne kadar lojistik desek de aslında bir grup şirketleri. Yaklaşık Türkiye'de 10 civarında şirketi var. 1000 civarında çalışanımız. 13 ülkede faaliyet gösteriyoruz, Amerika'dan Çin'e kadar. Büyüklüğü anlatmak için bunu söyleyebilirim. Lojistik sektörü genellemek için kullandık burada ama lojistik, denizcilik bizim ağır iş yaptığımız alanlar. Yani şirketimizi böyle web sitemizden görebilirsiniz. Kınay.com'dan girip <laughs> daha fazla detaya ulaşabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz. Aslında sizin tarafta da enteresan bir hikaye var. Böyle hani vurgulamak, altını çizmek iyi, en azından kıymetli gördüğümüz diyelim.
Evet.
Siz daha önce kullandığınız benzer tool, platform artık hizmeti durdurma kararı aldığında aslında belki birçok yöneticinin korkulu rüyası olan bir riskle karşı karşıya kaldınız. Dolayısıyla tam bu noktada iyi ki diyelim yollarımız kesişti. Böyle bir dönemde Kuika'yı tercih etmenizdeki neden neydi? Biraz anlatır mısınız o dönemi bize?
Tabii ki yani normalde böyle projelere işte hevesleniriz, bu daha iyi olsun. Hatta ben CTO olarak görev yapıyorum. Teknoloji ve dijitalleşmeyi temsilen buradayım. Bu bizden çıkar genelde fikir, bunu da yapalım. Sonra bunu yönetime sunarız. Oradan bir bütçe almaya çalışırız ve bunun sonrasında bu proje yapılır. Ama burada ileriye doğru koşmaktan ziyade bir riskle karşılaştık. O da Türkiye'nin, tabii burada marka vermeden söyleyeceğim. Türkiye'nin çok bilinen markalarından birisinin de desteklediği bir platform kullanıyordu. Onlar bunu kapatacaklarını duyurdular. Ama arada da çok az bir zaman vardı, 1-2 ay kadar. Biz bu büyük riskten kaçınmak adına oradaki uygulamalarımızın bazılarını hızlıca bir yere taşımamız gerekiyordu. Bu durumda tabii ki şu anki durumda Kuika'nın rakibi olabilecek şirketlerle görüştük. Yine marka vermeden söylüyorum. Çokça ünlü marka var biliyorsunuz. Şimdi bunların içerisinde Kuika neden başkalaştı aslında? Niye bunu tercih ettik? Bir tanesi roadmap'leri aslında. Yani ileriye dönük olarak sundukları, yapmayı planladıkları. Çünkü biz de aşağı yukarı 1-1,5 sene önce tanışmışızdır. O zaman olmayan şeyleri bile yapacaklarını söz vermişlerdi. Şimdi diyebilirim ki yaptılar, onu da söyleyeyim.
Harika.
2-3 ay içerisinde geçirebilecekleriyle ilgili de bir taahhütte bulundular. Burada şirketin genel müdürü Stefano Bey geldi, bizzat bizimle görüşme yaptı. Projeyi yapacağız kesinlikle. Biz var olanı bu tarafa taşıdık. Yani 2-3 ay içerisinde ben modül diyeyim kısaca ama aslında uygulamacılıklar diye çok küçük bir şekilde anlattım ama onların hepsi büyük şeyler.
8-10 iş kolunda yaptığımız işlerin tamamını taşıdık. Herhangi bir gecikme olmadı. Oradaki aksamalar, gecikmeler normal bir teknoloji adamının kabul edebileceği ölçülerde şeylerde. Ben tabii teşekkür ediyorum. Orada en önemli kritik konu ise rakiplerinden ayrı burada bir kod export özelliğinden bahsedildi. Siz kodunuzu istediğiniz zaman alıp dışarıda uygulama olarak çalıştırabilirsiniz. Bize bağımlı değilsiniz şeklindeydi. Bir IT adamı olarak ben riskten kaçınmak zorundayım. Dolayısıyla gördük ki şimdi sıcakta bir deneyimimiz oldu orada. Şirket ne kadar büyük olursa olsun karşımızdaki herhangi bir ticari nedenle, siyasi nedenle ya da başka bir nedenle uygulamasını kapatabilir, verilerinize de ulaşamayabilirsiniz. Bu da daha kötü bir senaryo olabilirdi. Bu nedenle biz kod export özelliğinden dolayı birincisi, ikincisi de roadmap'inden dolayı tercih ettik.
Harika.
Evet.
Siz de aslında Kınay Lojistik'teki birçok sürecin dijital dönüşümünde bir ortak platform olarak kullanıyorsunuz Kuika'yı. İşte seyahat, masraf, izin, az önce işaret edilen o KuikApps kapsamındaki uygulamalar var içerisinde. Bir taraftan da bunları geliştirirken aslında o hazır template'leri deneyimleme şansınız oldu. Bunun mutlaka bir hız, bir artı, nasıl faydaları oldu size?
Şimdi bunlar tabii sırasıyla sayabiliriz ama işte Stefano Bey'in sunumunda sağ tarafta görünüyordu. Sıra sıra yazmıştı. Şimdi biz hepsini kullanıyoruz yazılanların. Yani hem insan kaynakları tarafındaki işte avans gibi maaş avansı talebi, izin yönetimi, bunları kullanıyoruz. Diğer taraftan idari işler ekibimiz yine kargo takibi, toplantı yönetimi, seyahat yönetimi kullanıyor. Bizim IT departmanımızın kullandığı zimmet gibi modüller var. Ama asıl bütün bu 3-4 tane mekanizma farklı farklı platformlarda işletiliyordu. Dolayısıyla aslında onları bir araya toplayarak biz buradan hem bir yönetim kolaylığı edinmiş olduk. Yani özetle patronun seveceği dilde, daha az adamla daha çok iş çıkartan, verimli, gayet güzel, anlatılabilir şekilde. Hem bunu çıkartmış olduk, hem maliyetlerimiz düştü. Ama bunu duymasın Kuika. Yani <laughs> ondan sonra esneklik kazandık, hız kazandık. Bize çok şey kattı. Yani böyle hani burada bir 10 dakikada anlatılacak gibi değil. Ama vurucu olarak şunu söyleyebilirim bu uygulamalarla ilgili. Çok sayıda uygulama var. Biz geçen ay sadece bir ayda 3 uygulama yaptık. Bunun şundan dolayı diyorum, Turquality kapsamındayız. Devlete karşı verdiğimiz taahhütler var. Bunları bir an önce bitirip denetime girmemiz gerekiyor.
A level'ından B'ye, yani bir üst level'a çıkmaya çalışıyoruz. Bu denetimlerde devlet bunu şey olarak söylüyor. Yani bunlar must. Sen kurumsallaşman için bunlara sahip olmalısın diyor. Bu sahip olmalısın dediklerinde mesela aslında 20-30 tane uygulamadan bahsediliyor. Şimdi o 20-30 uygulamayı ayrı ayrı yerlerden satın almak mümkün değil. Aslında platformda şimdi ne yapıyoruz? Ha, uygulamanın adı buymuş. Bunu hemen yapalım diyoruz. Örneğin IT tarafında benimle ilgili CTO Dashboard isteniyor. CTO Dashboard'un da arka planında 4-5 tane başlık daha var. Demek ki 4-5 tane uygulama olacak. Üstüne bir de CTO Dashboard yapılacak. Yani bunu bir yerden almak, bunu şirketinize kurgulamak, onu da biz de işte mali işler tarafında SAP ile çalışıyoruz. SAP ile entegre edeceksiniz. Benim kendi satış portallarımla entegre edeceğim. O yurt dışındakilerle bunlar mümkün değil bu kadar sürede. Ama bizim denetimimizde 3-4 ay var. Yani asıl vurucu yer burası. İhtiyaç duyduğum anda ben biliyorum ki Kuika'nın içinde bunu yapabilirim.
Harikasınız.
Evet.
Parçası olmaktan mutluyuz biz de o zaman bu başarının.
Yani evet.
Çok teşekkür ederiz.